Arkadaşlar hani Kore e, Koreliler meyve salatası yapıyor ya böyle, işte meyveleri doğruyor, içine de süt katıyor. Ben de ondan canım çekti. Sosyal medyada gördüm. Ondan deneyeyim dedim. Böyle sütümü getirdim ama sade değil, çilekli değil. <laughs> Kakaolu. Deneyeceğim şimdi. İnşallah güzel olur ya. Şöyle göstereyim meyve salatası. Bunda karpuz var. Muz var. Sonra yaban mersini. Bu arada yaban mersini hayatımda ilk defa yiyorum. Ve tadı gerçekten çok güzelmiş. Yani kurutulmuş değil. Taze yaban mersini. Hmm. Fena olmadı arkadaşlar. Ama bir şey değil mi? Sprite'le deniyorlar ya, bence o kötü olur. Sütle güzel ama. Güzel oldu. Böyle cam kase aldım içindekiler görünsün diye de. Sütten görünmüyor. Ben beğendim. Zaten bu Japon şeylerini falan da merak ediyorum. Hani böyle neydi o tatlının adı, unuttum. Hani top şeklinde bir tatlısı var. Sonra mochileri falan var. Onları da merak ediyorum. Ben beğendim bunu.